<clears throat> Aslında bu olayların sık sık yaşanması sorunun köklü olduğunu gösteriyor. Aslında Türkiye'nin neticede baktığımızda çok ciddi bir toplumsal dönüşüm yaşıyor. Yani neticede biz hani bir yandan tarım toplumu, bir yandan sanayi toplumu ve yeni bilim, bilgi, bilişim toplumu dediğimiz toplumun iç içe yaşıyoruz ve aynı zamanda da ekonomik sıkıntılarla uğraşıyoruz. Yine ana çerçeve belirlemek üzerinden de ciddi bir küresel rekabet var. Bütün bunlar toplumda karşılığını bulan şeyler. Dolayısıyla özellikle devlet ve kurumlar açısından baktığımızda sonuçlardan ziyade sebeplere odaklanmak gerekiyor. Sizin de işaret ettiğiniz gibi eğitim bunun önemli adımlarından bir tanesi. Ama sadece bu da değil. Eğitimde asıl hani öğretmen, okul yöneticisi ve öğrenci ilişkilerini sağlıklı bir iletişim ortamına koyduğumuzda çocuklarımızdan oradan modellerine olabilecek bir şey. Hani yoksa bir şeyi ders olarak okutmanın çok fazla etkili olmayacağı kanaatindeyim. Okul iklimini, okul kültürünü buna doğru götürmek gerekiyor.
Bir de eğitim deyince sadece okuldan beklememek lazım.
Burada aynen öyle.
Ailede de yaşanan.
Onu da söyleyecektim. Burada en önemli şeylerden bir tanesi aslında arkadaşlarımız o zaman sosyal medya ve medyanın burada çok ciddi etkileyici rolü var. Çünkü hani sosyal medyanın ve iletişim bize getirdiği şey artık bütün kötülükleri aleni bir hale getiriyor ve adeta bir tür dürtüsel donuma getiriyor. Dolayısıyla RTÜK bir açıklama yaptı, son derece olumlu. Zaten bütün gelişmiş dünya ülkelerinde işte Kanada'da, Almanya'da, İsviçre'de bu hususta ciddi normlar vardır. Ama bizde şöyle bir talihsizlik oluyor. Katı laiklik anlayışımızdan dolayı hani bir şeyi tartışmaya başladığımızda kontrolle ilgili hemen bunu dinle ilişkili olarak algılamaya başlıyor muhalefet ve onun üzerinden bir muhalefet hareketine dönüşüyor. Aslında burada din açısından da baksak, evrensel insani değerler açısından da baksak üzerinde ittifak edilecek şeyler var. Yani nedir? Siz insani değerler açısından da baksanız bir çocuğa şiddeti, kadına şiddeti, erkeğe şiddeti bunları tasvir edemezsiniz ve bunu bir filmin konusu yapamazsınız. Yapsanız bile sadece içeriğini tartışma bağlamında yapabilirsiniz ve yapmanız gerekir. Uygun olan budur. Ama Türkiye'de bu
Ama siz bugün nasıl görüyorsunuz durumu? Baktığımız zaman televizyon ayrımı yapmadan konuşmak gerekirse çok sayıda var.
aynen öyle. Çok sayıda ve hani iş bir tür yani pornografiye dönmüş artık. Yani şiddetin bir tür pornografisi var ve bu bütün çocuklar herkes önünde etkisini gösteriyor.
Şiddetin pornografisi.
Burada yine önemli şeylerden bir tanesi ki bence bu önemli. RTÜK'ün bu noktada gerçekten derinleşecek ve toplumsal uzlaşıyla bütün partiler burada rahatlıkla ittifak. İşte görüyorsunuz tepkilerde herkes diyor ki şiddet hayır ve bütün kesimler bunu söylüyor. Sol kanat, sağ kanat, milliyetçizm, muhafız, herkes bunu söylüyor. Dolayısıyla burada bir ittifakı üretebilmemiz gerekiyor. RTÜK'ün bence burada yaptığı adım önemli ve arkasını getirmek gerekiyor. İkincisi aile. Yani neticede aile bizim bütün sağlıklı ilişki biçimlerimizi aldığımız yer. Orayı çözdüğümüz zaman her yer çözülmeye başlıyor. Ve burada da işte gördüğünüz gibi muhtemelen aile içi sağlıksız bir iletişim bir travma olarak ortaya çıkıyor. Bir şiddet olarak ortaya çıkıyor.
Ya da o katilin ailesine baktığımız zaman benzer örnekleri belki çocukluğundan itibaren kendi ailesinde yaşadığını da göreceğiz.
Elbette ki yani aslında tevarüs ediyoruz. Yani herkes ilişki modunu alarak tekrar ediyor. Çocukta tekrar çocukta yapıyor. Ve orada önemli olan bu süreçlerde bizim iyileştirmemiz. Onun için hani sürekli olarak sebeplere odaklanıp O sebepleri iyileştirmeye yönelik adımlarımızı atmamız gerekiyor ve Türkiye bu anlamda kolay bir toplum değil. Bunu da başta kabul etmek gerekiyor. Uzun yıllar boyunca buna yatırım yapmamız gerekiyor. Şahsi kanaatim. Diğeri tabii hukuksal boyut, idam tartışmaları da oldu. Ama dünya literatürüne baktığımızda idam çok sonuçları etkilemiyor. Yani onun için mühim olan bizim yapılara dair, toplumsal yapıya dair, sebeplere dair şeyleri yapmamız. Ondan sonra tabii ki bir seçenek olabilir. O da toplum neticede demokratik bir ülkeyiz. Toplumun kabulüne bakar. Toplum eğer bunu istiyorsa olabilir. Ama literatüre baktığımızda sonuçları çok değiştirmiyor. Sonuç itibariyle baktığımızda.
Çünkü idam olan ülkeler var. O ülkelerdeki özellikle bu tip suçlara baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı eyaletleri buna örnek.
Evet.
Sizin de söylediğiniz noktaya geliyor.
Tam tersi. Yani daha da artıyor. Demek ki idamın orada bir caydırıcılığı yok. Hani buna çok fazla güvenmenin bir şey yok. Diğer önemli şeylerden bir tanesi de sosyoekonomik yapı. Yani buna dair de tedbirlerimizi almamız gerekiyor. Tabi burada gerek Milli Eğitim Bakanlığımızın gerek diğer kurumların çocuğa yönelik olarak travmayı atlatmasına yönelik yapmış olduğu işler son derece olumlu. Ama bu neticede hani bir tür teşhis sonrası tedavi gibi. Asıl bizim koruyucu tıbba, koruyucu toplum hizmetlerine ağırlık vermemiz gerekiyor.
Önleyici, belki de önleyici tıbba, önleyici.
Aynen öyle. Önleyici, koruyucu. Neticede bunlar sonuç olarak görmek zorundayız. Şahsi kanaatim benim bu şekilde.
Hocam teşekkür ederiz.